Şehit aileleri, yakınları ve gazilerimiz, aramızda bulunan sayın milletvekilleri, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Ankara İl Başkanım, Çankaya İl Başkanı, İlçe Başkanım, yazılı, görsel ve internet medyasının çok değerli temsilcileri, saygıdeğer konuklar. Biliyoruz ki ülkemizin huzuru ve mutluluğu bu topraklar için toprağa düşmüş şehitlerimizin geride bıraktıklarının huzurundan geçer. Bu inançla her zaman yanınızda olmaya çalıştım. Olmaya devam edeceğim. Sorunlarınızı sahiplendim, sahiplenmeye devam edeceğim. Şehit yakınları ve gazileri arasındaki tüm ayrımcılığın sona erdirilmesi için kararlılıkla mücadelemi sürdüreceğim diyen ülke birliğimizin ve bütünlüğümüzün teminatı Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Efendim hepinize afiyet olsun. Güzel bir sabah, birlikteyiz. Bana göre önemli bir toplantı yapıyoruz. Değişik illerden geldiniz. Şehitlik bizim inancımızda da kültürümüzde de yaşamımızda da çok önemli bir gerçektir. Hepimiz yaşarız, hayatımızı sürdürürüz ama sonuçta hepimiz faniyiz. Ama şehit dediğimiz, baş tacı etmemiz gereken kişi, o da yaşıyor tabii, o da bir fani. Ama kendisinin ülkesi, kendi ülkesi için, kendi ülkesinde yaşayan bizler için ve bizlerin huzur içinde yaşaması için, bayrağı için ve vatanı için canını feda eden kişidir. O nedenle şehitlik mertebesi, mertebesi bizim inancımızda ve kültürümüzde son derece önemli bir yerdir. Soru şu, bu kadar değerli ve bu kadar önemli olduğunu düşündüğümüz ve hemen hemen her ortamda dile getirdiğimiz, şiirler yazdığımız şehitlerimiz için ve şehitlerimizin aileleri için acaba siyaset kurumu olarak görevlerimizi tam yaptık mı? Samimi düşüncemi ifade edeyim. Bana göre yapmadık. Bunun yapılması lazım.
Şehidimiz elbette ki baş tacımızdır. Elbette ki onu uğurluyoruz. Devlet töreniyle uğurluyoruz. Ama geride bir aile kalıyor. Geride evlatlar kalıyor. Acaba aileye, evlatlara gerekli özeni gösteriyor muyuz? O önemi veriyor muyuz? Bu konuda başarılı değiliz. Sorun siyaset kurumunun olayları biraz sıcaklık geçtikten sonra zamana terk etmesidir. Çok sayıda şehit ailemiz var. Şehitlerimizin evlatları var. Zaman zaman yasalar çıkarıyoruz. Hiçbir şey siyaset kurumu yapmadı desek de doğru değil. Zaman zaman siyaset kurumu belli yasalar çıkarıyor. Ama bu yasalar gerçekten aileleri tatmin ediyor mu? Ailelerin sorunlarına çözüm üretiyor mu? Gazilerimiz var yine aynı şekilde. Şehitlerimiz hayatlarını veriyorlar bu ülke için, bu vatan için. Gazilerimiz de bedenlerinden bir parça veriyorlar. Yaşıyorlar ama bedenlerinden bir parça veriyorlar. Kimisi elini, ayağını, gözünü, kolunu veren, vücudunda mermiyle hala gezen gazilerimiz de var. Acaba onların haklarını, onların hukuklarını gerçekten teslim ediyor muyuz? Burada da kafamızda ciddi soru işaretleri var. Bir başka acı tablo daha. Şehit şehittir. Şehitler arasında ayrımcılık olmaz. Gazi gazidir. Gaziler arasında ayrımcılık olmaz. Falan gaziler, falan gaziler diye bir ayrımcılık olmaz. Falan şehitler, falan şehitler diye bir ayrımcılık olmaz. Görev şehidi vardır. Eksi otuz otuz beş derecede terör örgütüyle mücadele edip hayatını veren vardır. Dolayısıyla bütün bunların tamamının belli bir çerçeve içinde ele alınıp sorunun çözülmesi lazım. Eğer biz bunu yapabilirsek siyaset kurumu olarak görevimizi yerine getirmiş oluruz. Peki siyaset kurumu bu sorunu nasıl çözecek? Ankara'da oturup kanun teklifi vermekle bu sorun çözülmez. Önce sorunu yaşayanı dinlemeniz lazım. Gazi ise gazi ailelerini, şehitse şehit ailelerini bir dinlemeniz lazım. Ya arkadaşlar, sizin yaşadığınız dert nedir, sorun nedir ve siyaset kurumundan beklentiniz nedir? Önce bunun yapılması lazım. Bu yapılırsa sağlıklı çözümler üretilir. Bugüne kadar pek çok kanun çıktı. Ama söylediğim yöntem izlenmediği için her seferinde çıkan kanunda bir eksiklik oldu, bir yanlışlık oldu.
Ve her çıkan kanun bir grubun işini çözerken ya da sorununu çözerken diğer grupları mağdur etti. Bunun kolektif olarak ele alınması ve çözülmesi lazım. Bu konuda biz çaba harcadık. Onu ifade edeyim. Hazırladığımız kanun teklifini bütün derneklere gönderdik. Dedik ya olur ya, benim görmediğimi onlar görürler. Sağ olsun bu konuda genel merkezimizdeki grup, şehit ve gazilerle ilgili birimimiz elinden gelen çabayı gösterdi. Kanun tekliflerimizi verdik. Kabul edilmedi, olabilir. Ama bunun arkasını bırakmış değiliz. Bu eşitliğin sağlanması lazım. Huzurun sağlanması lazım. Yakınmaların sonlandırılması lazım. Şehit aileleri biliyorum yakınıyor. Gaziler biliyorum yakınıyor. Ya biz niye ikinci sınıfız da benim evladım da şehit, onun evladı da şehit. Ama ona sağlanan imkanla bana sağlanan imkan arasında dünya kadar fark var. Neden bu ayrıcalık? Haklı mı? Haklı. Dolayısıyla bunların giderilmesi lazım. Şimdi size sekiz maddeden oluşan, sekiz maddeden oluşan bir çözüm paketi sunacağım. Bakın, olur ya eksiğimiz varsa söyleyin, tamamlayalım. Yanlışımız varsa yine söyleyin. Yanlışımızı düzeltelim. Çünkü olayı yaşayan sizlersiniz. Tamam, bizler de üzülüyoruz ama asıl gözyaşını döken sizlersiniz. Bedeninden bir parça bırakıp normal hayatta bizim gibi mücadele edemeyenler sizlersiniz. Dolayısıyla sizlerin görüşü bizim açımızdan son derece değerlidir. Şimdi birinci soru, benim yaptığım bütün toplantılarda, ya bizim devlette bir muhatabımız yok diyorlar. Bir yere gidiyoruz Sosyal Güvenlik Kurumu, bir yere gidiyoruz Çalışma Bakanlığı, bir yere gidiyoruz efendim falan bakanlık diye. Bizim bir merkezimiz olması lazım. Yani şehit ve gazilerin sorunlu başvurduğu zaman, herhangi bir aile başvurduğu zaman o ailenin ya da o kurumun bütün bakanlıklarda, kurumlarda neyse olayları görüşsün, sonucu bağlasın, vatandaşa bildirsin. Nedir bu olay? Bunun için şehit yakınları ve gazileri yüksek kurulunun kurulması lazım. Böyle bir kurulun olması lazım. Şehit yakınları, gaziler yüksek kurulu. Siz nereye müracaat edeceksiniz? Şehit aileleri ve gaziler olarak oraya müracaat edecek. Onlar, siz kapı kapı dolaşmayacaksınız. Devlet sizi kapı kapı dolaştıramaz.
Siz bu devletin bekası için mücadele etmiş insanlarsınız. O kurul bütün bu bakanlık mı başka bir yer mi neyse görüşecek ve sonuçta size evet bu olay böyledir diye bir cevap yazacak. Birinci nokta, önce devletin içinde bağımsız, sağlıklı, çalışan bir kurumun oluşturulmasıdır. Bu kurum olduğu takdirde siz de rahat edeceksiniz. Siyasetçi de rahat edecek. Bir yerde bir engel çıkar, sizin sorduğunuz soruya belli süre içinde yanıtlar verilmezse veya sorunu çözülmezse o zaman daha rahat dile getirebilirsiniz. Biz de sorunu çözmeyen muhatap kurumu öğrenmiş oluruz. İkincisi şu, şehit yakınları ve gaziler arasında ayrımcılık var. Bu ayrımcılığın kalkması lazım. Kore gazileri var. Zaman zaman onlarla da karşılaşırım. Allah aşkına ya. Kore'ye gittiler. Bu ülke için gittiler. Üçüncü sınıf evlat muamelesi görüyoruz diyorlar. Üçüncü sınıf. Bizim adımızı bile anlıyorlar. E onlar da gittiler. Onlar da mücadele ettiler. Onlar da mücadele ederken bayrakları vardı. Aynı bayrağı hep beraber kutsuyoruz zaten. O zaman neden Kore gazi veya diğer gazileri? on beş Temmuz gazileri var, diğer gaziler var. Olmaz. Gazi gazidir arkadaşlar. Ayrımcılık olmaz. Ayrımcılık yaparsanız toplumu bölersiniz, ayrıştırırsınız, kutuplaştırırsınız. Dolayısıyla ayrımcılığa son veren bir kanun teklifini biz hazırladık. Gaziler ve şehit yakınları arasında. Dedik ki gazi gazidir, şehidimiz de şehidimizdir. Eğer bir kanun çıkacaksa hiçbir ayrım yapmadan bütün şehit aileleri ve yakınlar için aynı avantajları sağlayan bir kanun çıkaralım. Bu çık, biz bunu gönderdik. Parlamentoda tartışıldı, reddedildi. Olabilir. Ama inşallah benim boynuma borçtur. Ben bunu yapacağım. Şehit yakınları, gaziler arasında hiçbir ayrımcılık olmayacak. Herkesin hakkı, hukuku teslim edilecek. Efendim, alınan aylıklar var. Gaziler ve şehit aileleri arasında. Az önce İzzet Bey bir şehit yakınının aylığını gösterdim. Ben de mecliste bir ara konuşurken bir rakam vermiştim. yüz yirmi bir lira mıydı neydi? Aylık alıyor. Aylık veriyorlar. yüz yirmi bir lira bir polis e, şehidimizin ailesine verilen aylık.
Akıl alacak şey değil. Ben bunu söylediğimde inanmadılar. Yok siz doğruyu söylemiyorsunuz diye. Sonunda bordroyu getirdim. Bankaya yatıran parayı getirdim. Eğer bunun üstüne bir para veriyorsanız ben bilmiyorsam ben siyaseti bırakacağım. Ama buysa hepinizin düşünmesi lazım. Hepimizin düşünmesi lazım. Dolayısıyla anne ve babaların, şehit yakınları gaziler, anne ve babalara bağlanan aylıkların en düşük emekli aylığına, memur aylığına bağlanması, eşitlenmesi lazım. Yani herkes bilmeli ki gaziysem, şehit yakınıysam alacağım en düşük aylık en düşük memur aylığının altında olmayacak. Bunun kural olarak konması lazım. O zaman bir eşitlik sağlanmış olur. Anneye, babaya belli bir aylık verilmiş olur. Hiç kimse de demez ki ya sen niye, sen fazla mı aldın, sen düşük mü aldın, sen efendim bilmem terör şehidisin, sen efendim bilmem başka bir şeysin diye bir ayrımcılık olmaz. Başka, on sekiz yaşından büyük olan ve öğrenci olmayan şehit yakınlarının evlatları var. İşsizliği hepimiz biliyoruz. İşsizlik bütün kötülüklerin anasıdır. Ben bunu da gayet iyi biliyorum. Bizde güzel bir laf var. Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin diye. Şehidimiz var. Gazimiz var. Onların evlatları var. on sekiz yaşından büyük, işsiz ve biz onlara sahip çıkmıyoruz devlet olarak. Bu devletin ayıbıdır. Bunun kalkması lazım. Efendim bir kişiye bakacağız, iki kişi alacağız. Niye bir iki kişi? Evlatlar arasında niye ayrım yapıyorsunuz? Milyonlarca çalışan var devlette. Yani beş kişi şehit yakını, şehidin evladı veya bir gazinin evladı olmasının Allah aşkına bu devlete yükü ne olabilir ki? Ne olabilir yükü? Bunun da kalkması lazım. Şehidimiz, gazimiz varsa, evlatları varsa, on sekiz yaşını aşmışsa, herhangi bir işi yoksa, kaç kişi olursa, üç kişi, beş kişi, iki kişi, bir kişi, neyse, hepsini devletin alıp istihdam etmesi lazım. Devlet bu görevi yapmak zorundadır. Ya bu insanlar bu ülkenin bekası için mücadele ettiler. Bu ülkenin bekası için mücadele edecek baba, hayatını verecek, şehit olacak, evladına devlet bakamayacak. Efendim bir kişi alacağım, iki kişi, üçüncü e onu alamıyoruz. Niçin? Kanun izin vermiyor. Değiştir kardeşim kanunu. Değiştir kardeşim. Olmaz. Bunun da düzelmesi lazım. Eğitim konusunda da eğer on sekiz yaşından küçük çocuk okuyorsa, üniversitede, ilkokulda, ortaokulda, kreşte neyse, eğitimin bütün süreçlerinde şehit yakınlarının ve gazilerin Evlatlarının bütün eğitim masraflarının devlet tarafından karşılanması lazım. Ya devletin bir görev yapması lazım. Devletin bekası için mücadele eden insanlara en azından ben onun evlatlarının en azından eğitim masraflarını karşılayayım. Eğitim masrafı dediğiniz öyle milyonlarca para değil, milyarlarca para değil yani. Eğitim masrafı dediğiniz nedir Allah aşkına ya? Defterdir, kalemdir, efendim taşıma ücretidir vesaire vesaire vesaire. Burstur, budur yani. Bu çocukların bir şekliyle mutlaka devletin sahip çıkması ve bunların her türlü eğitim masrafını karşılaması lazım. Başka bir şey daha var. O da hep içimde bir yaradır, ukdedir yani. Geliyor gazi, bir protez vermişler. Mesela üçüncü sınıf protez. Bir süre sonra bozuluyor. Ya yenisini alacak. elli dereden su getiriyorlar. elli dereden. Ya bu insan kardeşim, bu insan gazi ya. Ya bu insan sıradan bir insan değil kardeşim. Bu giderken araba devrildi de ayağını kaybetti değil. Bu ülkenin bayrağı için, vatanı için mücadele etti. Biz akşam evimizde huzur içinde yaşayalım, yatalım diye mücadele etti bu insan. Bu ülkenin sokaklarında, caddelerinde rahat gezelim diye, huzur içinde gezelim diye bedeninden bir parça bıraktı. Efendim bu olmaz, bu pahalıdır, bu şöyledir, bu böyledir. Veya efendim sana üç yıl için verdim, beş yıl için verdim, erken bozuldu, sen başının çaresine bak. Bir devlet bu kadar çaresiz olamaz. Bu da yanlıştır. Bu da yanlıştır. Kural nedir? Siz gerçekten bu ülke için mücadele eden, hayatını veren, bedenin belli parçalarını bu ülke için veren insan varsa, ki var, sizler de onların yakınlarısınız veya doğrudan doğruya gazilersiniz, o zaman devletin şunu demesi lazım. Kardeşim en iyi sağlık imkanları kimlere sağlanıyor? Milletvekillerine. Aynı imkanı ben şehit yakınları ve gaziler için de sağlarım dememiz lazım. O zaman size karşı görevimizi yapmış oluruz. O zaman böyle boş laflarla gazilik şöyledir, efendim şehit yakınları böyledir, tumturaklı laflara gerek yok. İş yapmak lazım, iş. İş yapmak lazım. Kardeşim, milletvekilleri altı yüz milletvekili var. İşte altı yüz milletvekili ve ailelerine sağlık hizmeti, yardımlar vesaire yapılıyor. Aynı hizmeti şehit yakınları ve gazileri de yaparsın. Bu kadar basit. Zor mu? Zor değil. Olması gerekir mi? Evet, olması gerekir. Benim sizden ricam bunları anlatın. Bunları talep edin siz. Benim söylemem yetmiyor tek başına. Sizin de talep etmeniz lazım. Çünkü bunları talep etmek sizin hakkınızdır.
Aynı zamanda sizin görevinizdir. Neden sizin göreviniz? E bundan sonra da şehitlerimiz olacak. Bundan sonra da gazilerimiz gelecek. Dolayısıyla sadece bugünü değil, geleceği de düşünmek zorundayız. Gelecekte de insanlar ya mağdur mu olacağız diye bir aileler böyle bir olumsuz ortam içine itilmemeliler. Buna da bakmak zorundayız. Efendim, başka bir acı olay daha var. Malul sayılmayan gaziler. Gazimiz var ama malul, sen malul değilsin diyor. Niçin? Bir gazi tırnağında bir şey olursa gazi yapacağım diyorsunuz. Öbürü vücudunda mermi taşıyor bakın. Geldi bana röntgenini de gösterdi. Vücudunda mermi taşıyor. Şarapnel parçaları, parçaları var. Hayır, sen gazi değilsin kardeşim. Niye gazi değil kardeşim? Niye değil? Niye değil yani? Bu işin de kuralını koymamız lazım. Objektif bir kuralını koymamız lazım. Objektif kural koyarsak bunların hepsini çözülür. Bakın başka bir şey daha bu. Siyaset kurumunun günahı çok ya. Gerçekten günahı çok. Bakın Beşiktaş'ta terör saldırısı oldu. otuz dokuzu polis, kırk yedi şehidimiz vardı. otuz dokuzu polis, kırk yedi şehidimiz vardı. Kampanya açıldı, paralar toplandı. Bu şehit ailelerine, gazilere yardım yapılacak diye. İnsanlar ceplerinden gittiler, gönüllü olarak paraları yatırdılar. Bir süre sonra bunlar unutuldu. Ama bu kardeşiniz unutmadı. Ya paralar ne oldu? Ödendi mi, ödenmedi mi? Bir baktık paralar ödenmemiş. Bu siyaset kurumunun en büyük ayıplarından birisidir. Vatandaşın kendi cebinden şehit yakınlarına, gazilere ödenmesi için ve devletine güvenerek şu bankaya yatırın deyip götürüp yatırıp ödenmesi için verdiği paraların yatmadığını, hesaplarına yatmadığını gördük. Aynı şekilde on beş Temmuz gazileri için de paralar toplandı. Hesaplar açıldı, vakıflar kuruldu. Bir süre sonra o da unutuldu. Ama bu kardeşiniz unutmadı. Önce bu vakıf nerede dedik. Vakfı bulamadık önce. Sorunca bir tabela astılar bir yere, vakıf budur diye. Milletvekili arkadaşlarımı gönderdim, öyle bir vakıf yok orada. Paralar nerede diye sorduk. Hala paraların ne kadar olduğunu kimse bilmiyor. Hala ne kadar olduğunu kimse bilmiyor. Değerli arkadaşlarım, siz dertlisiniz biliyorum ama ben de dertliyim. Sizin derdinizle benim derdimin bulunduğu ortam farklıdır. Ben dertliyim çünkü sizin sorunlarınızı bildiğim halde çözme konusunda verdiğim çabalardan yeteri kadar sonuç alamadım.
Ama sizler dertlisiniz, beklentileriniz, arzularınız bir türlü siyaset kurumu tarafından gerçekleşmiyor. Bunun çözülmesi lazım. Çözeceğiz inşallah. Beraber çözeceğiz. Birlikte çözeceğiz. Bakın ben helalleşmeden söz ettim. Yeri zamanı gelince de bunu üzerinde hep durdum. Artık kutuplaşmanın bize hiçbir faydası yok. Kavga etmenin hiçbir faydası yok. Cennet gibi bir ülkemiz var. Cennet gibi bir ülkemiz var. Bu güzel ülkede hepimiz barış içinde, huzur içinde yaşayabiliriz. Elbette ki bu coğrafyanın kendisine göre ciddi ağırlıkları var, ciddi sorunları var. Komşularımız var, savaşlar var, acılar var, gözyaşları var, terör var, her şey var bu coğrafyada. Ama bu coğrafyada hepimiz barışı sağlamak için, huzuru sağlamak için ortak mücadele edebiliriz. Birlikte yapabiliriz biz bunu. Kavga etmeden yapabiliriz. Ayrıştırmadan, kimsenin kimliğini, inancını, yaşam tarzını siyasete malzeme etmeden biz bunu yapabiliriz. Herkesin huzur içinde yaşayabileceği bir Türkiye inşa edebiliriz. Türkiye zengin bir ülkedir. Türkiye gerçekten düşündüğünüzden çok daha zengin bir ülkedir. Hele hele yirmi yedi buçuk yılını devlette Maliye Bakanlığı'na verip bütçe nasıl yapılır, tasarruf nasıl yapılır, bütün yirmi yedi buçuk yılımı buna verdim ben. Paranın nasıl harcanması gerektiği, nereye harcanması gerektiği, israfın ne kadar yanlış olduğunu hayatımda yaşayan kişilerden birisiyim. Biz bu sorunları çözmek zorundayız. Beraber çözmek zorundayız. Birlikte çözmek zorundayız. Az önce masada sitemde dinledim. Cumhuriyet Halk Partisi bugüne kadar bize yeterli ilgiyi göstermedi. Neden göstermedi diye. Haklılar. Şimdi ben desem ki hayır efendim biz çok haklıyız. Hayır efendim. Her insanın hatası olduğu gibi her kurumun da hatası olabilir. Bizim de eksiğimiz var. Sadece bu olayda mı eksiğimiz var? Hayır efendim, çok olayda da eksiğimiz olabilir. Yanlışımız da olabilir. Önemli olan nedir? Hatayı tekrar etmemektir. Hata insana özgü bir kavramdır. İnsan hata yapar. Neden? Çünkü aklımızı kullanıyoruz. Aklımızı yanlış kullanırsak hata yaparız. Bizim dışımızdaki canlılar hata yapmazlar. Onlar içgüdüleriyle hareket ederler. O nedenle hatamız olursa hatayı telafi etmek de bizim görevimizdir.
Sadece kurum olarak partiler mi yapar? Hayır efendim. Devletler de hata yaparlar. Yani devleti yönetenler de hata yapabilirler. Onlar da yaptıkları hatalardan ötürü hatanın kime zarar vermişse onunla yüzleşmesi, onun en azından zararını telafi etmesi lazım. Onu kucaklaması lazım. Evet, bir hatamız oldu, bu hatayı telafi etmemiz lazım dememiz lazım. Bunu yapacağız. Efendim biraz bir sabah kahvaltısında biraz uzun mu oldu bilmiyorum ama sizlerin sorunlarını çözmek siyaset kurumunun görevidir. Bir siyasetçi olarak beni dinlediğiniz için en azından çözümlerde az önce size söylediğim eksiğimiz de olabilir, yanlışımız da olabilir. Efendim şunu da mutlaka ilave edin derseniz biz onu da ilave ederiz. Bunlardan çekinmeyin. Bizi rahatlıkla eleştirebilirsiniz. Rahatlıkla. Eksiğimiz varsa rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Bizim dostumuz samimi olarak bizi eleştiren kişilerdir aslında. Benim hatamı burada yanlış yapıyorsun dediği zaman ben ondan mutlu olmalıyım. Neden? E benim hatamı söylüyor bana. Dolayısıyla kavgadan ari olmamız lazım. Kavgadan. İstişare dediğimiz kavram son derece değerlidir. Atalarımız ne diyor? Akıl akıldan üstündür diyor. Benim düşünmediğimi bir başkası düşünebilir. Benim görmediğimi bir başkası görebilir. Bunun eğitimle de çok fazla ilgisi yoktur. Dediğim gibi hatayı görmek insanın kendi yaşamı içinde, kendi hayatı içinde benim görmediğimi bir başkası görebilir. Güzel bir e, öyküyü anlatarak sözlerime son vereyim. Hollanda'da bir ressam büyük kuş resimleri yapıyor. Ve olağanüstü iyi bir ressam. Tabloları da olağanüstü satılıyor zaten. Bir galeride çağırıyor bütün sanatçıları, işte gelin diyor, yeni resimler yaptım. Dolayısıyla onlara bir kokteyl veriyor. Bakıyorlar, bir adam bir tablonun önünden hiç ayrılmıyor. Ama öyle şey de değil. Hani böyle entelektüel duruşu falan da yok adamın. Gidiyorlar. Diyor ki birisi, tabloyu beğendiniz mi? Hiç buradan ayrılmıyorsunuz. Evet diyor, bu tablo çok önemli bir tablo diyor. Ve güzel diyor. Kuş da çok güzel yapılmış. Satın mı alacaksınız? E bunu satın alacak param yok diyor. Ama ayrılmıyorsunuz. Bu tabloda bir yanlışlık var diyor. E siz ressam mısınız? Hayır, ben ressam değilim. E nedir yanlışlık? Bu kadar büyük bir kuş bu kadar ince dala konamaz çünkü bu dal kırılır diyor. Benim görmediğimi bakın sıradan bir insan görebiliyor. Bunu Bundan otuz otuz beş yıl önce bir gazetede okumuştum ve belleğimin bir tarafında bu, bunu tutarım. Evet, benim görmediğimi bir başkası görebilir. O açıdan hatamız, eksiğimiz varsa onu da rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Efendim hepinize afiyet olsun. Hepinize teşekkür ederim. Umarım başka günlerde yine tekrar hep birlikte oluruz. Sağ, sağ olun, var olun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bekliyoruz efendim. Afiyet olsun.